Konuklarımızı davet edeceğiz. Bir kadın hikayesiyle başlıyoruz. Garip de bir hikaye. Yani daha yeni bebekleri olmuş bir çift ama kocam bir anda evi terk etti. Ailesinin, annesinin evine gitti. Ben çocuklarda, çocuklarla geride kaldım diyen bir kadın Aysel Karaköse geliyor, buyursunlar. Nasılsın Aysel? Hoş geldin.
Çok iyiyim, teşekkürler. Sizi gördüm, daha iyi oldum.
Çok teşekkür ediyorum. Ben şu masamı da alayım. Şöyle. Hı. Aysel e, Osmaniye'den geliyor.
Karaköse, evet. Osmaniye Kadir'den geliyorum.
Osmaniye Kadirli'den geliyorsun.
Evet.
E, on iki yıllık evlisin Hilmi Karaköse ile.
Evet.
dört tane de evlat.
Evet, dört tane çocuğum var.
on bir, sekiz, altı.
yirmi aylık.
Daha yeni yapmışsın, yirmi ay ne ki?
Evet. İşte ben de o yüzden haklarımı e, en iyi sizin koruyacağınıza inandığım için sizin karşınıza gelmeyi seçtim.
Hoş geldin.
Hoş buldum.
Ee, yeni de bebeğim var. Dört tane de çocuk var.
Evet.
Ee, buraya da not almışım, garip diye bir soru işareti koymuşum. Eşin evi terk ediyor ve ailesinin evine gidiyor. Ne zaman evi terk etti?
Evet. yirmi iki Mart'ta bir sene oluyor.
yirmi iki Mart'ta. Ne oldu? Bir sene mi oldu?
Ha, yirmi, geçen sene yirmi iki Mart'ta gitti.
Ha, ben bu yıl sanıyordum.
Yok, bir yıl oldu bu Mart'ta.
Bir yıl oldu. Bir yıl önce evden niye çıkıp gitti?
Evet. Niye çıkıp gitti? Ee, daha önce e, evden gidiyordu. Ee, babasından kalma iş yerini işletiyor.
Hı hı.
Ee, babasından kalma iş yerini işletiyor. Ee, şey diyordu, hani çok borcumuz var, kazandığım para yetmiyor, ek iş yapmak istiyorum diyordu.
Hı hı.
Osmaniye'nin de yer fıstığı meşhurdur biliyorsunuz.
Hı hı.
Her gün akşamları, akşam eve geliyordu, yemeğini yiyordu. Ondan sonra diyordu ki fıstık ekmeğe gidiyorum, fıstık ekmeğe gidiyorum, tarla tutmaya gidiyorum.
Hı hı.
Son zamanlarda
Böyle fıstık ekmeğe gidiyorum deyince insanın aklına da artık bu programdan sonra kötü kötü şeyler geliyor.
akşamları aradığım zaman dört çocukla varmış, akşamlar oluyordu zaten.
Başka fındık fıstık işleri yok değil mi? Hı hı.
Dört tane çocukla ben evde kalıyordum. Kendisini aradığım zaman son zamanlarda bana şey demeye başladı. Ee, ölümcül bir durum olmadığı müddetçe beni gittiğim yerden arayıp rahatsız etmeyeceksin.
Fıstıkların huzuru bozuluyor.
Galiba.
Tabii fıstıklar o sesten rahatsız oluyorlar.
Evet. Artık demek ki. Sonra sonra işte yani yine aradığım zaman yine diyordu işte ben eve gelene kadar beni aramayacaksın, sormayacaksın diyordu.
Hı hı. Uyuyor muydun kurallarına?
Sonra bunu evet uyuyordum. Akşam geliyordu, yemeğini veriyordum. Biz de çocuklarla tabii ki rahat ediyorduk kendi evden gittiği zaman. Çocuklarla rahat ediyorduk. İstediğimizi izliyorduk televizyonda. İstediğimiz gibi oturuyorduk, şey yapıyorduk. Oyun, oyunlar oynuyorduk.
Hmm.
Sonra e, bu bir ara bana evden git dedi. Gitmedim. Şiddet uyguladı. Yine gitmedim.
Çık git bu evden diyor.
Evet evden git diyor. Dört çocuğu da al diyor. on bir yıldır ben besledim diyor. Bundan sonra da annen beslesin diyor.
Hı hı.
Kardeşlerin beslesin diyor.
Hı
Ben dedim ki on dört yani on iki yıldır sana on bir yıldır katlanıyorum. Dört tane çocuğu ben babamın evinden getirmedim.
Hı hı.
Ama çocuklarımın tabii ki başımın üstünde yeri var.
Daha önemli bir şey var yani orada kalk git diyor da sana. Ee, ya Hilmi ben niye gideyim, ne oldu diye sordun mu?
Evet. Sordum, kaç defa sordum. Niye gideyim diyorum, biz senden anlaşamıyoruz diyor. Anlaşmaya bakalım diyorum. Dört tane çocuğumuz var diyorum.
Hı hı.
Yani bunun için ne yapmamız gerekiyor diyorum. Sen de biz diyor anlıyorsun diyor bana.
Ne?
Bu ışık diyor lip lip ediyor diyor. Sen bundan ne anlıyorsun diyor bana. Ben de diyorum ki bu ışık bana lazımsa yenisini takarım, yananı durdururum. Ama gerek değilse bana vurur kırarım ışığı diyorum. Sen ne diyorsun diyorum.
Hmm.
Biz senden işte anlaşamak diyor.
Işıktan dolayı gel mum yakalım deseydin.
Evet.
Hani o mumun hani bir başka bir enerjisi vardır ya.
İşte mum yakalım da hiç demedim yangın çıkarır diye.
Ha? Peki yani bir anda değişen bir koca figürü var.
Evet ben evet.
Senden de uzaklaşıyor. Şimdi kocan senin bir yıl önce evden gittiyse, yani geçen sene Mart'ta gittiyse o zaman çocuk zaten yedi sekiz aylık.
Evet.
Daha da küçük.
Dört, dört aylıktı çocuk gittiğinde.
Dört aylık.
Evet.
O tarihten beri annesinin evinde mi yaşıyor?
Evet.
Peki sen istediğin zaman kocanı arayabiliyor musun?
Arayamıyorum. Beni engelliyor telefonunu.
Geçimini nasıl sağlıyorsun?
Devlet yardımıyla, kardeşlerimin yardımıyla
E çocuklar babasını özlüyor.
çocuklar dükkana gidip geliyor.
Hmm.
Yani iş, ha, dükkan işletiyor ya sabahtan akşama kadar.
Çocuklarla iletişimi var mı? Hı hı.
O çocuklar dükkana gidiyor.
Ama sen kadın olarak o dükkana girebiliyor musun eşi olarak?
Giremiyorum. Hakaret davası açtı bana.
E, etrafında top, yani dolanabiliyor musun?
Ailesi ne diyor? Ailesi şimdi eşin seninle yaşamıyor, kendi annesinle yaşıyor.
Evet.
Demiyorlar mı dört çocuk evde, eşin evde, evine git oğlum diye.
Kayınvalideme iki defa dedim anne bize sahip çık dört tane çocukla diye. Kayınvalidem de diyor ki evde dur, bakmıyor diyorum, bize ekmek parası bile vermiyor anne diyorum. Sen de isteme o zaman iki ay diyor.
E bu adam günde iki iş yapıyor.
Evet.
Yani e, gündüzleri dükkanda ne iş yapıyor?
Manifatura.
Manifatura. Akşamları ne yapıyor?
Fıstık ekmeğe gidiyor.
Şimdi e, gündüzleri dükkanda, akşamları fıstıklarla günde iki iş yapıyor ve parasını kazanıyor.
Evet. Evet.
Ee, şunu da anlarım. Karı kocalar arasındaki ilişkiler bitebilir.
Evet.
Anlaşamayabilirler, uzlaşamayabilirler, artık birbirlerine zarar vermeye başlarlar. Onların o tavırları bazen çocuklara farklı yansır, onlar daha etkilenirler. Ama bu sorunu da iki yetişkin olarak çözmeleri gerekiyor.
Evet.
Sen kocanın sana bir anda, yani bir yıl önce Aysel çocuklarını al git, ben bugüne kadar baktım, bu saatten sonra size bakamam diyerek evden göndermeye çalıştı.
Evet.
Bu bir.
Evet.
Sen gitmeyince o kalkıp gitti.
Evet.
Bir yıl boyunca kocan Hilmi Karaköse ile çocuklar sebebiyle, sağlık sebebiyle, insani boyutta ne bileyim bir araya gelip bir aynı evde aynı sofraya oturdunuz mu, masaya oturdunuz mu, yemek yediniz mi, konuştunuz mu?
Oturamıyoruz, iletişim kuramıyoruz.
He?
Ben defalarca dedim oturalım, konuşalım.
Hı hı.
Yani her türlü saygı duyarım dedim. Her anlaşmaya da uyarım dedim.
Bunu kendisine de söyledim, annesine de söyledim. Ama hiç kimse yanaşıp da yani bir ortam bulalım, bir uzlaşalım yapmadılar.
Ee, şimdi görümcem var mı?
Üç tane.
Üç tane var. Kadınlar kadınların derdinden bir de evliyse biraz daha anlarlar. Yani evlilikteki benzer sorunları herkes yaşıyor çünkü.
Anlamadılar. Evet.
Ee, onlarla iletişim kurduğunda onların yaklaşımları.
Onlar da benimle görüşmeyi bıraktılar.
Hmm. Şunu savunuyorlar mı peki? Tamam, abileri boşanmak istiyor ama ya Aysel sizin dört çocuğunuz var. Sen bu dört çocuk için en iyi şekilde yaşa, destek oluruz diyorlar mı?
Demiyorlar. E, eşim oturduğum ev kayınbabamın miras olarak. Eşim evden gittikten sonra evdeki hissesini kız kardeşi Bediye Keskin'e devrediyor. Kız kardeş de annesi de öbür görümcelerim de beni evden atma davası açıyorlar.
Ha, miras daha ağır basıyor. Hani aile değerleri, manevi değerler, çocuklar, çocukların bakımı, yetiştirilmesi, hani lafa gelince konuştuğumuz şeyler.
Evet yani evet. Evet.
Ama söz konusu kişilerin kendi menfaat ve para olduğunda vicdansızca.
Aynen.
Peki sen bu bir yılda ne yaptın?
Bir yılda ne yaptım? Ee, benim dayımın lokantası var. Dayımın çocuklarının.
Hı hı.
Lokantadan yemek aldım çocuklarıma. Sonra e, beni diyor istediğin yere şikayet edebilirsin diyor. İstediğin yere git şikayet et diyor. Hiç kimse benden hiçbir şey anlamaz diyor.
Hı hı.
Ee, aynı oturduğumuz mahalleden taşınmadığım için herkese de biz boşandık. Aileme, çocuklarıma bakıyorum diyor.
Hı hı.
Ama çocuklara ekmek parası bile vermiyor.
Vermiyor.
En küçük çocuğa diyor bez parası bile vermeyeceğim. Hadi bakayım nereden bulacağım diyor.
Ee, Hilmi'nin karşısında kadın ve insan olarak kendini nasıl hissediyorsun?
Nasıl diyeyim, ben her güvendiğim, her verdiği söz bana boş çıktı. Artık inanmak da güvenmek de istemiyorum.
Ne sözler vermişti ki?
İşte severken mesela evlenirken seviyorduk, ölene kadar beraber olacaktık. Kendi beni bırakmayacaktı, ben kendini bırakmayacaktım. Ölmek var, dönmek yoktu. Bunun, yok kaçmadık, severek evlendik.
Kaçtınız mı siz? Severek evlendiniz.
Bunları hatırlattığım zaman da sen çok konuşuyorsun, senin ağzın durmuyor. Bunlar bitti diyor. Yani o sözümüz bitti artık diyor.
Kocanı seviyor musun?
Seviyorum ama artık kurtulmak istiyorum.
Yalnızca aranızdaki şiddetli geçimsizlik mi yok yoksa eşinizin başka biriyle gönül ilişkisi olduğunu mesela kadın hisseder ya, düşünüyor musunuz?
Evet. Son zamanlarda hissettim ama e, yakıştıramadım kendisine. Bunu da hiç araştırmadım. Yani hiç takip etmedim, nereye gidiyor demedim, ne yapmadım demedim. Ben evin içinde çocuklarımla ilgilenmeye devam ettim.
Yani şiddetli geçimsizlik evin içerisindeki lambadan ibaret mi?
Evet. Ben kendisini çok seviyorum. Hani diyormuş başkalarına işte Aysel benim dediğimi yapmıyor, bana karşı geliyor. Bu şişede mi?
Hı hı.
Hilmi buna bardak desin, ben de buna bardak derim.
Niye?
E, seviyorum.
Şişe o.
İşte
Ama sevgi böyle bir şey değil ki.
heh.
Yani sevgi aslında şöyle bir şey. O bardak, o buna bardak dediğinde, ya Hilmi senin gördüğün bu şişedir dediğinde bile birbirini sevmek.
İşte artık onu demeye geldim. Yani bu şişeyse ben de buna şişe diyeceğim artık.
Yani hani tüm farklılıklarla sevmek. Ya bizim sabah anlatacağım, Pınar buradaysa. Sabah Ali ile bir birbirimize girdik. Ama birbirimize girdik derken şöyle. Vay efendim de Sen işte alarmın çalıyor da senin alarmın yüzünden uya bak zıtsın aslında ama o zıtlıkta tartışıp sonra hiçbir şey yokmuş gibi aynı sofraya oturup ya aynı yemeği yiyebiliyorsun. Yine birbirimizi sevmeye devam ediyoruz.
Evet. Ben çok seviyordum. Ben yani biteceğine inanın hiç inanmıyordum.
Şu an inanıyor musun? Yolun sonu görünüyor mu?
Şu an ben kendisinden vazgeçtim artık. Hani bu Osmaniye Kadirli'de oturuyorum. Depremi de gördüm.
Hmm.
Evimiz bir sokak ötede. O gece o depremde inip de çocuklarının yanına gelmedi. O çok zoruma gitti. Çok zoruma gitti o. Dedim ondan sonra çocuklarım için aşkımdan da sevgimden de her şeyimden vazgeçmem lazım.
Nasıl gelmez ya?
Gelmedi.
Dört tane evladı var.
Evet.
Büyük bir felaketle uyandık.
Benim için gelme.
Herkes kalkıp oradaki insanlarla tek bir bağı olmayan insanlar bile koşa koşa deprem bölgesine gittiler. Ne yaparım diye.
Kayınvalideme teşekkür ediyorum buradan. Kayınvalidem geldi. Çocukların ihtiyacı var mı diye sordu. Sobayı yaktım, çocuklarımı geri içeri getirdim. Sevindim, kayınvalidem benden konuştu, benden görüştü diye. Ama bir iki hafta sonra yine konuşmaz oldu.
Baba geldi mi?
Hilmi gelmedi. Yine gelmedi, hiç gelmedi.
Çocuklarına korkmayın, güvendesiniz, bir daha deprem olmayacak demedi mi?
Demedi. Demedi.
O günden sonra saçlarını bir kere okşamadı mı?
Yok, hiç okşamadı. Çok yakın mesafedeyiz. Çocuklarım hasta oluyor. Telefon ediyorum, telefonu engelliyor. Dükkana gidip sorduğum zaman bu çocuklarıma kim bakacak, Hilmi diyorum, düşman olmaya gerek yok. Ayrılalım, istediğini yapalım, yeter ki bir belirsizlik bitsin, bir nokta bulalım, bir anlaşma sağlayalım diyorum, yok.
Aysel bir anda mı koptu her şey?
on yıldan sonra, iki yılda, bir yılda o çocuk, çocuğu hamileyken hamile olduğuma pişman oldum.
Hı hı.
Ama ben çocuklarımı çok seviyorum Esra Hanım.
Bak o cümleyi kurma. Sen çünkü ay seni de zorla sen sonradan geldin dediğinde o çocuğun hep hayatında oluyor. Yani e, istediniz ki oldu. Bir anda yani hani ortada üçüncü bir kişi görünürde var mı?
İnanın bilmiyorum.
Ya bilmiyorsun yani yok.
Bilmiyorum.
Yani şu anda yok.
Yakıştıramıyordum kendisine yani.
Ya çok sinsi gizli bir plan yürütüyor.
Artık bilmiyorum.
Bir anda seninle ve çocuk bak seninle ve çocuklarla tüm ilişkisi kopuyor.
Evet.
Bir anda kopartıyor her şeyi ve seni bir anda
Velayetlerini istiyor mu?
İstemiyor velayetini.
evden, her yerden neyi? He.
Velayetlerini istiyor mu dedim, onu da istemiyormuş.
İstemiyor.
İşte onu söyleyeceğim. Şimdi hani Aysel'den geçer. Sevmiyorum artık der, anlaşamıyoruz der. Bunu anlarım. Ama bir baba olarak çocuklarından vazgeçmez.
Evet.
Çocuklarından kopamaz. Birini özlemezse diğerini özler.
Koptu mu?
Diğerinin baba deyişini özler, bir şeyini özler. He dükkana gelip gidiyorlar ama Yine sizi o arada bir arada tutabilecek bir bağ olması lazım.
Evet dedim, düşman olmaya gerek yok. Kendine yeni bir hayat kurmak istiyorsan git istediğin gibi kur. Yeter ki beni bu çocuklarımdan bu evden çıkarma dedim.
Hı hı. Son bir soru daha soracağım. Hilmi e, Karaköse'nin de söz hakkı cevap hakkı vardır. İsmi geçen herkesin söz hakkı cevap hakkı vardır. Lütfen e, kullansınlar. Dedin ya bana uzaklaştırma aldı beni.
Yok, ben aldım kendisini.
Ha, sen aldın. O sana karşı böyle bir şey yaptı mı?
Evet. Yok.
Hani benim etrafımda dolanma, bana yakın olma diye.
Dükkana gelip gitme dedi işte. Dükkana gittiğim zaman hakaret davası açıyor bana. Yani bana hakaret ediyor diyor.
Çok seviyordum e, kocamı ama o altı Şubat, o büyük deprem sabahı bile ne gelip çocukları ne beni gördü. O gün benim için bitti dedin.
Yani. Evet.
Gel seni böyle alayım. Ee, buradan eşiniz Halil Karaköse'ye seslenebilirsiniz.
Hilmi Karaköse.
Hay Hilmi'ye.
Hilmi Karaköse, ben ne yaptıysam suçlarımı öğrenmek istiyorum. Dört tane çocuklarımın hakkını almak istiyorum. Beni istediğin zaman bırakabilirsin. Gel burada boşanalım, kurtulalım. Sen bunu kurtul, ben de kurtulayım. Gidebilir miyim?
Görüşürüz Aysel.
Tamam, teşekkürler.
Aysel, Aysel bir şey soracağım. Programa çıkmaya nasıl karar verdin? Biri mi yönlendirdi, sen mi istedin?
Kendim sizi çok seviyorum. Dedim yani bana çare olursa bir tek Esra Hanım olur. Başka hiç kimse olmaz. Çocuklarımın hakkını en iyi o savunur. Başka hiç kimse savunmaz. Çünkü halalarından umut ettim, olmadı. Babaannelerinden ettim, olmadı. Dayılarını, teyzelerini aradım, onlardan da olmadı.
Yanında kim var senin? Sana destek olan?
Benim ailem destekçi. Annem, kardeşlerim hepsi destekçi. Allah'ıma bin şükür.
Çok, ya Aysel'in çok değişik bir şey yok mu? Çok bir değişik bir enerjisi var. Ee, Allah dört evladın için senin yüzüne gülsün. Ve bundan sonra her şey senin için iyi olsun.
Çok teşekkür ederim.
Ama şunu da bil, yalnız değilsin yani.
Olur inşallah. Evet, biliyorum. Çok teşekkür ederim.
Yalnız değilsin.